Gençlerimizin ahlaken çok iyi yetiştirilmeleri bu anlamda ki zararlılara karşı da dirençli olacaklar. Siz bu eğitimi verin, anlatın. Bakın ne olacak. Şimdi bu şeyler var biliyorsunuz.
Aynen öyle.
Bu nargile olayı. Efendim diyor ağızlığını değiştiriyoruz. Ne alakası var? Bütün o borunun içinden sizin nefesiniz ve nefesinizde şeyler, zerrecikler de oraya yapışarak gidiyor. Başkasında hepatit varsa alıyorsun. Hepatit B veya hepatit C, ne bileyim başka üst solunum yolları rahatsızlıkları varsa salyada birçok mikrop var, değişik bakteri ve virüsler var. Bütün bunlar o nargilenin borusuna sıvanarak gidiyor. Efendim ağızlığı değiştirdi. Ne alakası var? Ne alakası var Hüseyin? Yazık bu gençlere. Bunlar bizim gençlerimiz. Yani onların uzun sağlıklı kalmaları lazım. Yazık günah değil mi?
Kesinlikle.
Gepe genç yaşta, ya 23 yaşında, 25 yaşında amfizem. Yani olmaz böyle şey.
Olmaz ama oluyor hocam işte. Yani artık biz ailelere söylemenin dışında gençler özellikle tabii ki yani biraz hayatı böyle sanıyorlar ya da böyle yönlendiriliyorlar.
Şimdi bak, ikisi de zararlı. Sigara da zararlı, şey de zararlı, nargile de zararlı. Yani nargile sigaradan çok daha zararlı. Çünkü rahat, geniş alıyor ve bütün kılcal damarlara geçiyor.
Çok buyurun hocam.
Şimdi Hüseyin, ben bugün biz programda ben kısa bir duraklama dönemi geçireceğiz. Yani program inşallah belli bir zaman sonra tekrar bir araya geleceğiz. Seninle çalışmak, seninle programı sunmak benim için büyük bir keyif, büyük bir mutluluktu. Bunu ben söylemek istiyorum. Büyük bir keyifle toplumumuza hizmet ettik. Eğer bu esnada ne bileyim 5,5 aydır biz bu programı yapıyoruz. Suçu lisanım olduysa, bir gönül veya kalp kırdıysam affola, ben haklarını helal etsin değerli izleyicilerimiz diyorum. Bugünkü bizim son programımızı İnşallah belli bir zaman sonra tekrar bir araya geliriz.
Hocam sizle program yapmak benim için büyük bir onurdu. Ben son olduğunu düşünmüyorum. Bir formül, bir çözüm bulacağımıza eminim. İnşallah değerli, yani ortada bir sıkıntı da yok. Kimse yanlış anlamasın. Hocam çok yoğun çalışıyor.
Hayır, kesinlikle.
Belki bir süre dinlenmeyi tercih edecek.
Şimdi iki üniversiteye gidiyorum.
Evet.
Master ve doktora öğrencileri var. Bunun dışında kendi araştırmalarım var. Kendi işim gücüm var. Yani bir yerde bir duraklamakta Fayda var Hüseyin.
Hocam size
Ama benim için büyük bir keyifti, onu söyle.
benim için de büyük bir onurdu. Sonsuz teşekkür ediyoruz size.
Evet.
Hediye sana çok teşekkür ediyoruz. Ne mutlu ki seni tanıdık. Hocam siz hakkınızı helal ediniz. Asıl önemli olan odur.
Helal hoş olsun.
Değerli seyircilerimize de bugüne kadar şu program boyunca yaptığımız her cumartesi pazarki yayında bize gösterdikleri müthiş ilgiye ve teveccühe çok teşekkür ediyoruz sizlerle. Tekrar birlikte olacağız, bundan eminiz ama olamazsak da siz de hakkınızı helal ediniz. Özellikle ben bunu çok istiyorum. Soramadığım, yetiştiremediğim sorular olmuştur. Benim dışında gençler özellikle tabii ki yani biraz hayatı böyle sanıyorlar ya da böyle yönlendiriliyorlar.
Şimdi bak, ikisi de zararlı. Sigara da zararlı, şey de zararlı, nargile de zararlı. Yani nargile sigaradan çok daha zararlı. Çünkü rahat, geniş alıyor ve bütün kılcal damarlara geçiyor.
Çok buyurun hocam.
Şimdi Hüseyin, ben bugün biz programda ben kısa bir duraklama dönemi geçireceğiz. Yani program inşallah belli bir zaman sonra tekrar bir araya geleceğiz. Seninle çalışmak, seninle programı sunmak benim için büyük bir keyif, büyük bir mutluluktu. Bunu ben söylemek istiyorum. Büyük bir keyifle toplumumuza hizmet ettik. Eğer bu esnada ne bileyim 5,5 aydır biz bu programı yapıyoruz. Suçu lisanım olduysa, bir gönül veya kalp kırdıysam affola, ben haklarını helal etsin değerli izleyicilerimiz diyorum. Bugünkü bizim son programımızı İnşallah belli bir zaman sonra tekrar bir araya geliriz.
Hocam sizle program yapmak benim için büyük bir onurdu. Ben son olduğunu düşünmüyorum. Bir formül, bir çözüm bulacağım.
Bugün biz programda ben kısa bir duraklama dönemi geçireceğiz. Yani program inşallah belli bir zaman sonra tekrar bir araya geleceğiz. Seninle çalışmak, seninle programı sunmak benim için büyük bir keyif, büyük bir mutluluktu. Bunu ben söylemek istiyorum. Büyük bir keyifle toplumumuza hizmet ettik. Eğer bu esnada ne bileyim 5,5 aydır biz bu programı yapıyoruz. Suçu lisanım olduysa, bir gönül veya kalp kırdıysam affola, ben haklarını helal etsin değerli izleyicilerimiz diyorum. Bugünkü bizim son programımızı İnşallah belli bir zaman sonra tekrar bir araya geliriz.
Hocam sizle program yapmak benim için büyük bir onurdu.
Ben son olduğunu düşünmüyorum. Bir formül, bir çözüm bulacağımıza eminim. İnşallah değerli, yani ortada bir sıkıntı da yok. Kimse yanlış anlamasın. Hocam çok yoğun çalışıyor.
Hayır, kesinlikle.
Belki bir süre dinlenmeyi tercih edecek.
Şimdi iki üniversiteye gidiyorum.
Evet.
Master ve doktora öğrencileri var. Bunun dışında kendi araştırmalarım var. Kendi işim gücüm var. Yani bir yerde bir duraklamakta fayda var Hüseyin.
Hocam size son
Ama benim için büyük bir